İşte iklim krizi. İklim krizi mi diyorlar buna? Bence uyduruyorlar. İklim krizi diye bir şey yok.
Yok.
Değil mi?
Yok abi yani.
Bir de İklim Bakanlığı açıldı. Dünya yapıyor hep bunu ya. Küreselciler yapıyor değil mi?
Aynen.
Vay o küreselciler. Yatacak yerleri yok onların.
Evet. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi bu sıcakta ne işin var burada ya?
Hava sıcak ya. Eylül'ün kaçı bugün? 15'i mi? 12'si mi? 13'ü mü? Sağ ol.
Vallahi günleri saymıyoruz ki.
Günleri de unuttuk değil mi?
Evet.
Evet, Eylül ayına girdik. Yarısına geldik. Havalar gerçi 3-4 gündür bayağı serindi.
Evet.
2-3 gündür, 2 gündür de hava yine ısındı. 5 dönüm bir tarlamız var. 5000 metrekare. Evet, 5 dönüm. Balıkesir Gönen Çalıoba Mahallesi. Gönen şehir merkezine yaklaşık 8 kilometre mesafede. Hemen Taştepe'ye yakın. Ana yol burası, süt fabrikası. Mis Süt. Hani Bandırma Gönen yolu Mis Süt Fabrikası'nın bakın hemen orası. Burada 5 dönüm güzel bir tarlamız var. Su sorunumuz yok. Devlet su işlerinin pompaj sistemi, kanal var. Bakın borular. Bakın burada sulama yapılıyor. Görüldüğü gibi. Elektrik sorunumuz yok. Elektrik var, trafo var. Buradan trafodan 50 metre bakın. Orada evler var, çiftlikler var. Efendim burada hayvancılık yapılıyor. Siz burada ne yapabilirsiniz? Bu 5 dönüm burada konum olarak güzel. Bu taraf Manyas tarafı. Burada ana asfalt var. Manyas'a giden yol, Kocagöl. Bakın arabalar gidiyor. Burada güneş panelleri konulmuş. Bak güneş üretimi, güneş enerjisi üretimi yapılıyor.
Evet.
Efendim. Güzel konumda, konumu güzel, yeri güzel, dümdüz bir tarla burası. 5 dönüm bir tarla. Burada ne olur? Buraya bir bağ evi yapıp güzel bir meyvelik olur, değil mi?
Evet, olur.
Çok güzel bir meyve bahçesi olur. 75 metrekare bir ev yapılır. Bağ statüsünde resmi olarak bunlar yapılabilir. Sınırımız daha karşıya kadar gidiyor. Oradaki ağaçların oraya kadar yerimiz dümdüz. Dikdörtgen, hafif dikdörtgen şeklinde. Sınırımız şurası. Bakın şuradaki burada sınır böyle gidiyor. Diğer sınır da şurası. Hemen.
Evet, o taşların olduğu yere kadar.
Evet. Oraya böyle gidiyor. Buradan böyle gidiyor. Yerimiz bu alan. Evet. Güzel yer değil mi?
Güzel abi.
Şimdi bazı müşterilerimiz böyle, tabii fiyatlar yükseldi. O ayrı bir şey. Yani artık ucuz bir şey kalmadı. Burası belli. Şimdi müşterilerimiz diyor fiyat koyuyoruz. Tamam, bazı yerler pahalı, bazı yerler yüksek oluyor. Ama bazı yerlerde fiyat yüksek ama o bölgenin rayicine göre normal. Belki bir tık yüksek olabilir ama ya ucuz bir şey kalmadı. Eskisi gibi kelepir artık yok yani. Hani kelepir yer bulalım, bize bulun falan diyorsunuz ama inan ki düşmüyor artık her şey. Her şeye bağlı olarak herkes malının fiyatını yükseltiyor doğal olarak. Sizin de olsa empati yapmak lazım. Yani sizin bir yeriniz olsa ucuza verir misiniz? Kelepir fiyata verir misiniz? Vermezsiniz. Herkes istiyor ki malımı değerinde satayım diyor. Şimdi burası biraz fiyatı mesela bizim videolara bakarak 5 dönüm bir yere diyeceksiniz ki pahalı ama bölge olarak bakın su var. Su %100 garanti. Devlet su işlerinin suyu var, görüyorsunuz. Yol sağlam bir yol. Yaz kış tırla gelin. Tırla girin, değil mi?
Evet.
Yani burada bakın çiftlikler var. Evler, bakın çiftlikler ev yapmış. Trafo, elektrik hattı geçiyor. Yani bütün imkanlar elinizin altında. Bandırma yolu hemen 2 kilometre, 1 kilometre Missüt, hemen Bandırma Gönen yolu, ana yol, duble yol. Yani bakın burada yine çiftlikler var. Köy hemen burada. Köye 1 kilometre yok. 600-700 metre köye. Gönen'e yakın. Yani bütün bunları düşündüğünüz zaman buradaki tarlaların değeri de yüksek. Toprak verimliliği de yüksek efendim. Değer olarak da konum olarak da Güzel bir bölge. 5 dönüm bu tarla bizim tarafımızdan satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Evet, satılır mı burası?
Abi bence satılır. Yani dediğin gibi biraz pahalı olabilir ama hiçbir masrafın yok abi. Yani yol tamir ettireceğim derdin yok. Elektrik hemen dibinde, su dibinde, Gönen manzaralı.
Yani masraf az olacak. Su masrafın yok zaten. Bir boruyla alacaksın.
Yok.
Elektrik masrafın kısmen olacak tabii. Oradan buraya alman, trafodan çekmen. Bir atıyorum 10 bin lira, 20 bin lira örnek. Yani tutup da 100 bin lira, 200 bin lira masrafın olmayacak.
Yani.
Güneş paneli alıp da acaba 20 bin liralık alsam, 30 bin liralık alsam hangilerini buzdolabını çalıştırır mı, onu çalıştırır mı düşünceniz olmayacak. 3 senede, 2 senede bir akü değiştirme derdiniz olmayacak. Elektriği 20 bin lira atıyorum, örnek veriyorum. Şimdi bilmiyorum rakamı ama çok büyük paralar değil tabii. Yaptığınız zaman kafanız rahat, bitecek. Atıyorum 20 bin, 30 bin harcayacaksın veya 10 bin harcayacaksın. Bitecek tamamen, elektriğiniz de olacak. Burada yaz kış isterseniz yaşarsınız, isterseniz mevsimlik olarak 6 ay, 7 ay, 8 ay mevsimlik olarak da burayı kullanabilirsiniz. Güzel bir meyve bahçesi yapabilirsiniz. Ufak bir böyle ufak çaplı hayvancılık yapabilirsiniz. Yani orada damlar var.
Zaten bu taraf hep mera abi bir de. Ben baktım yani 600 bin dönümü geçiyor.
Çiftlik. Buralarda mera değil mi? 600 dönüm.
600 dönümü geçiyor.
600 dönüm mera alanı. Bakın burada hayvancılık yapan da var. Yani burada ufak çaplı bir hayvan tarzı da yapabilirsiniz. Hobi amaçlı da yapabilirsiniz. Evet değerli dostlar, Gönen Çalıoba mahallesindeki bu 5 dönüm tarla nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Bugünlük bu kadar.
İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir.
Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah!